Kırgızistan'ın Karakol şehri. Görmeye değer bir tane yapı var. Ve bugün çok güzel olacak diye şöyle bir şey. Başka bir yere geldik. Çimlere uzanmış yatıyorum. Selamlar. Burası Kırgızistan'ın Karakol şehri. Karakol yine Issık Gölü'nün çevresinde bir yer. Çolpan-Ata'ya 2 saat mesafede. Biraz güneyde kalıyor. Göle de bir 15-20 kilometre uzakta. Hemen kıyıda değil, gölün kıyısında değil. Aslında burası küçük bir yer. Öyle çok büyük bir yer değil. Şehirde neredeyse hiçbir şey yok. Karakolun özelliği buranın çevresi çok güzel. Çok fazla göletler var. Kanyonlar var. Doğası çok iyi. Ulusal parklar var. Buraya genelde camping, işte hiking, trekking, at biniciliği gibi doğa aktiviteleri için geliyor insanlar. Ben de onlardan birine katılacağım yarın. En meşhur buranın atı sporu olan at biniciliği turuna katılacağım. Bugün şöyle bir karakolun merkezinde sokaklarını gezeceğim. Bir de burada görmeye değer bir tane yapı var. Kutsal Üçlü Katedrali diye bir katedral. Katedralin özelliği tamamen ahşaptan yapılıyor olması. Bugün onu göreceğim. Ondan sonra at biniciliği ve geri dönüyorum.
Günaydın. Karakolda ikinci gün ve bugün çok güzel olacak diye umuyorum. Trekking yapacağız at üstünde. 6-7 saat kadar sürecek. Şimdi burada ulusal park var. Ulusal parkta yapacağız. Onun girişine geldim. Bugünkü bana eşlik edecek at sahipleri, tur sahipleri. Onlarla burada buluşacağız. Başlayacağız. Bakalım. Bu turun fiyatı 55 dolar. İnternette falan da var ama internette çok pahalı. Ben hosteldeki görevliye sordum nasıl ayarlayabilirim diye. O bana bir numara verdi. Bununla konuşabilirsin dedi. Direkt onunla irtibata geçtim. O şekilde ayarladım. 55 dolara geldi. Günübirlik. Bu turların multi day'i de var. Yani birkaç günlük olanı da var. Hatta bir hafta 10 günlük olan da var. Konaklamalı, kamp yapmalı. Hatta yarım günlük de var. Nasıl istiyorsanız, size hangisi uygunsa ona göre seçiyorsunuz. Ben bir günlüğü seçtim. Bütün gün buradayız.
Мен муну кармап турмун, алдын мингизейин. You horse.
My horse.
Yes.
Okay, good.
Göksulu name. Come on, come on.
Ne? Name? Name?
Göksulu.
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 Okay. Evet, benim atım buymuş. Adı Göksulu. Merhaba. Selam. <laughs>
Come.
Evet, ata bindim. Allah, binmesi kolay oldu. Göksulu çok uysal bir hayvan. Güzel geçecek diye umuyorum. <laughs> Yes, very good.
Daha tam doğanın içine karışmadık ama şu an bile gayet keyifli. Alıştım hemen. Çok zorluğu yok. Daha önce at binmiştim ama böyle uzun süreli değil. Yani birkaç tur böyle rehber eşliğinde deneme turlara binmiştim. Böyle uzun süre 6-7 saat sürecek doğa içinde tur ilk defa yapacağım. Çok keyifli olacağı benziyor. Bir de şöyle doğanın içine bir karışalım bakalım, güzel manzaralar göreceğiz. Tabii görüntüler nasıl çıkıyor bilmiyorum. Muhtemelen sallanıyordur ama artık olduğu kadar. Daha önce dediğim gibi Kırgızistan hep dağlarla çevrili. Şu an nereye baksan dağ var ve hepsinin tepesinde bayağı kar var. Evet, artık Ulusal Park'ın içine girdik. Burada da küçük bir köy var. Bu köyde buranın yerlileri yaşıyor şu an. Bayağı Ulusal Park'ın içinde yerliler var.
Машина болсун деп.
Ошол да.
Evet, manzaralar güzelleşmeye başladı. Ve hatta şu hep müzelerde gördüğümüz yurtlardan görmeye de başladık. Yani gerçek yurt, ailelerin yaşadığı. Bazıları kurulmuş, bazıları yeni yeni kuruluyor. Tabii yaz geldiği için bu yurtta kalan aileler yazlık kalıyor buralarda.
Şimdi mola verdik bir yerde. Biraz manzara izleyeceğiz. Göksul da dinleniyor. Bugünkü arkadaşım. Evet, bütün gün güneş altında olacağım için bandanayı kafama taktım. Şimdi bir yüksek bir yere geldik. Doğası çok güzel. Şimdi de yüksek bir yerden kuş bakışı manzara izleyeceğiz. Şöyle bir şey. Evet. Ve rehberimiz Melis. Merhaba.
Hello.
<laughs> Ne oldu? Selam.
This is Numan Guide.
<laughs> Evet.
<laughs> Salam деп коет камерага.
Selam to Turkey. Türkiye. <laughs> Şu karşı karakol. He?
This is Karakol, yes.
Evet.
Karakol City.
Şu karşıda görünen bina.
Lake Issyk-Kul. You see?
Evet. Yes.
This is Karakol Valley.
Hı.
River Karakol.
Evet, şu an önümüzden bir tane nehir geçiyor. Karakol Nehri. Karakol Vadisi'ymiş burası.
Кана бул?
Evet, dağlara daha da yaklaştık burada. Dağlar bayağı net görünüyor ve bayağı bir kar var tepede. Bütün kış zaten burada kayak turizmi oluyormuş. Her yerde kayak merkezleri var. Yani yaz kış buralar dolu. Good good.
Öğle yemeği molası için başka bir yere geldik. Bayağı 2500'e falan çıktık şu an. Arkada dağlar çok yaklaştı. Ve manzara muhteşem.
Звездочкалар деген звездочка алган ба сизден? Ооба, азыр айткан азыр эстейин.
Evet, Kırgızistan'ın bozkırlarında şu an çimlere uzanmış yatıyorum. Biraz dinleniyorum, biraz da ayağımı burktum. Biraz davul gibi şişti. Çamurlu bir yerden geçiyorduk. İki tane at birbirine çok yaklaştı. Ayağım da arada sıkıştı. Bir burkuldu. Dıştaki kemik şu an bayağı bir şişmiş durumda. Çok fazla ağrımıyor ama dayanıyorum. Şimdi biraz ayağımı kaldırıp <laughs> dinlenmeye çalışıyorum. Ama doğa çok güzel, manzara çok güzel. El sallayın.
Тартып калыптыр канчадан бери бош. Экөө тең өзүңдө. Ооба. Беш ат бар. Ай, жакшы. Тигилерди чоп койду. Конный тур болуп калса, ошо менин аттарыма болуп кетет. Мен мондай бир күндүктөргө көп деле чыкпайм да бугана. Меники тиги неме.
Evet, şu an bayağı bir zirveye çıktık. Karşıda karakol, hemen arkasında Issık Gölü de görünüyor. Çok güzel. Evet, at turu bitti. Aslında at turu biteli çok oldu. 4-5 gün falan oldu. Normal planım şu an Özbekistan'ı geziyor olmaktı ama hala karakoldayım.
At turunda küçük bir bilek burkulması vakası yaşadım. Zaten anlatmıştım orada da. Bu şekilde de gezmeye devam etmek istemedim. Daha da kötüleşmesin diye. Biraz istirahate çekilmek istedim. O yüzden yaklaşık bir 5 gündür hostelde yatıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. 1-2 gün daha dinleneceğim. Sonra yola devam edeceğim. Şu an daha iyiyim. Bir sonraki durak Özbekistan, Taşkent olacak. Kırgızistan hakkında yorumum şöyle. Kırgızistan'ın doğası çok güzel. Zaten ülkenin %90'ı dağlarla kaplı. Tanrı dağlarıyla kaplı. Köyleri, bozkırları, yani yaylaları falan görmeye değer yerler ama oraya ulaşım sıkıntı. Oraya toplu taşıma falan gitmiyor, otobüs falan gitmiyor. Ya kendi aracınızla gitmeniz gerekiyor ya da özel turlara katılmak gerekiyor. Özel turlar çok maliyetli. Kendi aracım da olmadığı için ben oralara gidemedim. Öyle bir imkanım olmadı. Kendi imkanım dahilinde görebildiğim kadarını gördüm. Örneğin bisikletle, motorla dünyayı gezen insanlar gidiyor oralara. Çok var burada öyle bisikletli, motorlu gezginler. Onlar için muhteşem bir coğrafya. Ama benim için Kırgızistan burada bitiyor. Buradan sonra şimdi Özbekistan'a, Taşkent'e geçiyorum. Taşkent'te görüşürüz.